Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Samsung Galaxy A yedi iki bin on sekiz cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Müşterimiz cihazın ana ekran şifresini bilmiyor. Bakın mesela şimdi burada farklı bir saatin desem bir kilidi var. Yani hiçbir türlü de giriş yapamıyor. Evet, yapacağımız bu işlemi cihazımız içindeki her şey silinecektir. Onu haberdar etmek istiyorum. İlk öncelikle cihazı açma kapama tuşuna basılı tutarak kapatıyoruz. Ve bizden şifre isteyecek gördüğünüz gibi. Elimizi ana ekrana, bir elimizi ana ekrana vereceğiz. Ondan sonra açma kapama tuşu ve ses kısma tuşuna basarak cihazımızı resetleyeceğiz. Zaten elimiz burada kaldığı zaman cihazın resetleyip resetlemediğini anlayacağız. Daha sonrasından da cihaz kendini resetledikten sonra, yani bu kapattıktan sonra elimizi ses kısmadan çekip ses kısma tuşuna çekip ses yükseltme tuşuna basacağız. Gelin hep beraber yapalım şimdi. Bakın benim hani yaptığım gibi ekran görüntüsü aldı zaten. Şu an cihaz resetlenecek. Resetlendikten sonra aynı şekilde ses kısmına çektim ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi resetleme modu, yani fabrika ayarlarına döndürme modu geldi. Ve ses kısma tuşuyla aşağı doğru iniyoruz. Faktör reset var gördüğünüz gibi. Tutuyoruz. Aşağı iniyoruz yine ses kısmıyla. Açma kapama tuşuyla onayımızı veriyoruz. Şu an cihazın içindeki fabrika ayarlarını döndürüyoruz. İçinde ne varsa tüm veri her şeyi siliyor cihazımızı. Bakın burada da işlemlere bakabilirsiniz. Şu an cihazımızı başarılı bir şekilde sıfırlamıştır. Cihazımızı resetliyoruz tekrardan yeniden açması için. Ve bekliyoruz.
Depremin ikinci merkez üssü olan Elbistan'da bir mucizeye daha imza. İçerideki vatandaşımız tarafından görülürse sağda mı solda mı? Büyük bir market. E, arka tarafında şey de var, amblemi de var. İki gündür buradan ses alıyoruz biz. En son dün akşam saat sekiz buçuk dokuza doğru ses alındı. Ondan sonra ses alınamadı. Ses kayıt cihazıyla, AFAD'ın elinde bulunan ses e, tespit cihazıyla ses alınmaya
Evet arkadaşlar, Samsung A yedi iki bin on sekiz cihazımızın sıfırlama işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarım size faydalı olursa ne mutlu bana. Önemli olan sizin işinizin çözülmesi. Yapamadığınız işlemlerde de mailden benimle iletişime geçebilirsiniz. Yorum altın kısmında da her türlü zaten yorumlarınızı en kısa sürede cevaplıyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı günler sizlere.